Herkese merhabalar. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere oldukça basit, tek tek beze yapmadan yapabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli açma tarifim var. Bu açma tarifinin hem kolaylığına hem de lezzetine bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık süt ekliyoruz. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra içerisine yarım paket toz maya ekliyorum. Tarifimizde bir adet yumurta kullanıyoruz. Akını içine, sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yoğurma kabına aldığım tüm malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml, çay bardağı ölçüsü 125 ml. Malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra unumuzun büyük bölümünü kabımızın içerisine alıyoruz. Spatula yardımı ile biraz karıştırıyoruz. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama hanesinde paylaşacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Daha sonra yoğurma kabımızın içerisine kalan unumuzu da ekliyoruz. Ben bu tarifimde toplam 3 su bardağı un kullandım. Sizler de ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Oldukça yumuşak bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Spatulayı hamurun içerisinden çıkarttım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu şekilde hamur kıvamını alıncaya kadar elimizle güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Daha sonra tezgahımıza alacağız. Tereyağı ekleyerek iyice yoğuracağız. Hamurum güzel bir şekilde kıvam aldı ve artık tezgahımın üzerine alıyorum. Hamurun üzerini düzeltiyorum ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağını hamura eklediğimizde ilk olarak hamurumuz ele yapışan bir hamur oluyor. Bu aşamada hiç tereddüt etmeden hamurumuzu yoğurmaya devam edin. Yoğruldukça hamurun kıvamı çok daha güzel olacak.
Aklınızda soru işareti kalmaması için videomda hiçbir kesme yapmıyorum. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Ne kadar güzel kıvam aldığını sizler de göreceksiniz. Tereyağını hamura sonradan eklememizin nedeni hamura ekstra bir esneklik ve lezzet katmak. Sizlere de tavsiyem bu şekilde yapın. Gerçekten çok daha iyi sonuç alacaksınız. Hamurumuz güzel bir şekilde toparlanana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Ben hamurumu 3 dakika boyunca güzel bir şekilde yoğurdum. Kıvamı gerçekten pamuk gibi oldu. Hamurumuzu güzel bir şekilde toparladım. Yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz ve 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuzu 1 saat boyunca mayalandırdık ve çok güzel bir kıvam aldı. Hamurun havasını şöyle bir alıyoruz. Hamurumuzun mayasını çok fazla söndürmeden tezgahımıza alıyoruz. Tezgaha çok az un serpiyoruz. Böylelikle hamurun tezgaha yapışmasını engelliyoruz. Hamurumuza düzgün bir şekil veriyoruz. Kare formuna getiriyoruz ki şekil vermesi daha kolay olsun. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarından ortaya doğru katlıyorum. Daha sonra hamurumuzu ters çeviriyoruz. Üzerine bir miktar un serpiyoruz. İlk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra merdane ile büyüteceğim. Sizlere daha anlaşılır olması için tarifimi tüm aşamalarını teker teker sizlerle paylaşıyorum. Hamuru ne kadar ince açarsanız açmalarınız o kadar güzel olur. Bu aşamada hamurunuzun altına un serpmeyi ihmal etmeyin. Böylelikle hamurun tezgaha yapışmasını engelleyeceksiniz. Zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki merdaneyi dokundurduğumuz anda hamurumuz açılıyor. Arada bir hamurumuzu havalandırarak ve çevirerek açmaya devam ediyoruz. Hamuru yeteri kadar açtım ve hamurumuzun her tarafına gelecek şekilde oda sıcaklığında erittiğimiz tereyağını sürüyorum. Tereyağını her tarafa sürmeyi ihmal etmeyin. Böylelikle katları tek tek ayrılacak ve hamurlaşma olmayacak. Ben üzerine sürmek için tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Ama tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten böyle daha lezzetli oluyor. Hamura tereyağı sürerken kenarlarını da güzel bir şekilde inceltiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi hamurunuz ne kadar ince olursa açmanız da o kadar güzel tel tel olur.
Hamurun her tarafını güzel bir şekilde yağladıktan sonra uç kısmını ortaya doğru katlıyorum. Daha sonra bu katladığımız hamurun üzerini de güzel bir şekilde tereyağıyla yağlıyoruz. Sizler de lütfen bu tarifi hazırlarken belirttiğim püf noktalarına dikkat ederek hazırlayın. O zaman sizler de çok daha güzel sonuçlar alacaksınız. Yağladığımız hamurun karşısındaki hamuru da üzerine kapatarak bunun da üzerini güzel bir şekilde yağlıyoruz. Hamurun üzerine sürmek için toplamda 100 gram tereyağı kullandım. Bu yapmış olduğumuz katlama işlemleri sayesinde açmamız kat kat tel tel olacak. Gördüğünüz gibi hazırlaması oldukça basit. Hamurun diğer tarafında katlıyoruz. Onun da üzerini yağladıktan sonra karşısındaki hamuru diğerinin üzerine katlıyoruz. Hamurumuzu zarf haline getiriyoruz. Katlama işlemlerimiz artık bitti. Hamuru elimle bastırarak biraz açıyorum. Hamurumuza çok bastırmadan merdane ile açmaya devam ediyorum. Yaklaşık 30 santim çapına gelinceye kadar merdanemizle açıyoruz. Hamurun her tarafının eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Hamur açarken ben hiç un kullanmadım. Sizlere de tavsiyem un kullanmadan yapın. Açma işlemim bitti. 2 parmak genişliğinde ruletle hamurumuzu kesiyorum. Bu tarifimizden toplam 8 adet açma elde ediyoruz. Hamurun tamamını kestik ve artık şekil veriyoruz. Kestiğim hamurun iki ucunu güzel bir şekilde kıvırıyorum. Böylelikle açmanın tel tel olmasını sağlıyorum. Daha sonra uçlarını güzel bir şekilde birleştiriyorum ki pişme esnasında açılma olmasın. Gördüğünüz gibi açmama şeklini verdim. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlayarak tepsiye alıyorum. Tepsiye aldığımız açmaların üzerini kapatarak 15 dakika boyunca tepside mayalanmasını bekliyoruz. Diğer yandan fırınımızı 180 derece alt üst ayara açıyoruz. Tepsi mayası gelen hamurlarımızın üzerine kenara ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sarısını sürdüğümüz açmaların üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyoruz.
Açmaları bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıttığım fırınımıza koyuyoruz. 30 dakikanın sonunda açmalarımız pişti ve fırından çıkarttım. Fırından çıkarttıktan sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Yine bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.